Şimdi Özgür Özel yine miting alanında İzmir'de konuşuyor ve aynı konulara aslında bir anlamda gönderme yapıyor eleştirileriyle ama şunu söylemişti, sizler de hatırlarsınız, işte itirafçı çıkarmaya çalışıyorlar, etkin pişman çıkarmaya çalışıyorlar gibi bir niyet olduğunu ifade etmişti. Bugün şöyle bir gelişme yaşandı. İlk aslında yaşanan bir durum, o da şu: bir etkin pişman, yani bir itirafçı tahliye edildi. Yalnız bu tahliyeyle ve verdiği ifadeyle ilgili bazı çelişkiler, değişik durumlar var. Onu açacağım. Kimdir bu kişi? Tutuklu Ahmet Çiçek. 6 Mayıs'ta etkin pişmanlık kapsamında savcılıkta ifade vermiş. O yeni ortaya çıktı. Basınla paylaşıldı. Ve ifadesinin ardından da sulh ceza hakimliğince tahliye edilmiş. Şimdi birazdan ayrıntılara gireceğim ama şöyle diyor, işte bavulla para taşıdım diyor mesela. Sahte fatura kestim diyor. Bazı isimler veriyor. Ve onun ifadesi, işte Ertan Yıldız mesela kabul etmemişti, savcılık geri gönderilmişti cezaevine ama kabul edilmiş, yeterli görülmüş ki tahliye edildi. Şimdi bu bugünkü sıcak gelişmeydi İBB soruşturması ile ilgili ama genel hatlarıyla Sezin Hanım, siz gidişatı nasıl görüyorsunuz? Yani çıkan bir iddianame yok zaten henüz ama sürekli işte gözaltılar, itirafçılar ve farklı başlıklar var. Gidişat nasıl sizce? Nereye varır bu iş?
Bir kere zaten artık 2 aylık bir süreçten bahsediyoruz ve 2 aylık süreçte kanaatler oturdu. Yani insanlar, toplumun büyük çoğunluğu kendi kanaatini oluşturdu. Bu saatten sonra normal insanların diyelim, sıradan vatandaşların bunları takip edecek zaten vakti yok. Günlük hayat o kadar yorucu, o kadar çok konu var, o kadar çok işte sorun var ki Türkiye'de insanların baş etmesi gereken. Hatta bazen ben de diyorum yani bugünü <laughs> normal bir insan gibi yaşadım. Normal bir insan gibi yaşamak da çok iyi bir şey veya kolay bir şey değil. Tam tersi, işte bir şeylerle uğraşıyorsunuz, koşturuyorsunuz vesaire. Hiç bunlara bakacak edecek vaktiniz olmuyor. Ancak dışarıdan bir uğultu gibi, bir kenarda kalan konu gibi önünüze geliyor ancak. Ve orada da takip etmeye, işte bu yeni çıkan şeyleri vesaireleri görüp edip bir kanaat oluşturmaya da imkan yok. Artık bu saatten sonra kanaatler şekillendi.
Nasıl bir kanaat genel sizce?
Ya o da kamuoyu araştırmaları zaten Tacire de bahseder yani hem kendi araştırmalarından hem onun dışındaki araştırmalara baktığımızda toplumun önemli bir kesimi, yaklaşık işte %65 civarlarında çıkıyor bu rakam. Ekrem İmamoğlu'nun soruşturmasının siyasi bir konu olduğuna inanıyor.
Hı hı.
Ondan dolayı siz bu kişilerin %65'lik grubun aşağı yukarı önüne ne koyarsanız koyun bu saatten sonra fikirlerini değiştirmeyeceklerdir.
Hı.
Ya çok inanılmaz böyle birdenbire her şeyi değiştirecek. Zaten onlar olsaydı daha önce konurdu.
Olurdu kanaati var.
Şimdi bu delilleri, ya Figen Hanım çok daha iyi anlatır ama yani delilleri sonradan <laughs> oluşturmaya adeta kanıtlarını tutukluluk ve bütün bu dosyayla ilgili meselelerin konuşmasından sonra oluşturmaya çalışmak iyice tuhaf bir durum oluyor. Orada da ilk etkin pişmanlıkta böyle ortalığı çok sarsacak, aa böyleymiş falan dedirtecek bir şey çıkmadı. Sonradan çıkanlarda da bir kere bir tanesi işte daha cuma akşamı konuşuyorduk, bundan ne çıkacak, şimdi bu her şeyi değiştirebilir gibi paylaşımlar yapılınca acaba dedik. Ondan sonra o kişi tekrar gerisin geriye hapse yollandı. Çünkü etkin pişmanlığa uygun düşecek biçimde bir ifade vermediği anlaşıldı.
Hı hı.
Şimdi bu kişi onu yaptım, bunu yaptım, sahte faturaya. Onun o zaman kendi bireysel bir suçu gibi siz bunları anlatınca bana geliyor. Yani burada da kanaat değiştirecek, edecek, ortamı sarsacak bir şey görmüyoruz. Tam tersi giderek zorlama hale gelmeye başlıyor bütün bunlar.
Hı.
Ya bu etkin pişmanlık da tabii ki diğer kavramsallaştırması itirafçılık.
Evet.
Ya bu itirafçılığı daha önce işte mesela PKK'ya yönelik vesaire gördüğümüzde belki toplumda daha karşılığı olabiliyordu. Çünkü işte terör örgütü, orada bir şey vardır vesaire, bir hemen negatif kanaat zaten toplumda var. Onun üstüne bir şey inşa edebiliyorsunuz. Şimdi siz negatif kanaat oluşturamamışsınız. Ekrem İmamoğlu silahsız bir kişi, bir terör örgütü vesaire, işte suç elebaşısı dendi en son.
Hı hı. Suç örgütü diye Erdoğan sanırım.
Suç örgütü elebaşısı dedi.
Hı hı.
Savcılık son şeyinde bir belgesinde elebaşı olarak geçti. Ama siz bunları söylerken hani bir o örgütü oluşturmuş değilsiniz. Yani bir kere örgüt insanların kafasında böyle bir şey, mekanizma, yapı, şebeke oluşmuş değil. Ne olursa olsun.
Hı hı. Şimdi şu çok önemli tabii.